Adım Rızacan Kumaş. Ee, otuz yaşındayım. <laughs> N F T'ye başlamam ne zaman? yirmi dört Mart iki bin yirmi birde ilk MetaMask'ıma bir Ethereum girişi yaptım. on yılı aşkın süredir belgesel fotoğrafla uğraşıyorum. Eğitimimi Marmara Üniversitesi Güzel Sanatlar Fotoğraf bölümünde aldım. Güzel bir eğitim aldım. üç sene boyunca Vietnam'da yaşadım. Onun öncesinde iki bin on yedi yılında Eylül olması lazım. Evet, iki bin on yedi Eylül'de İpek Yolu'nu Geçmek isimli bir belgesel için Türkiye'den otostopla yola çıktım. Bu yola çıkmam esnasında İran, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Sibirya kısmı, Çin, Vietnam, Tayland, Malezya, Singapur yaptım. Daha sonrasında geri dönüp tekrar geldim. Nepal, Hindistan, Pakistan yaptım. Sonra geri döndüm Türkiye'ye. Sonra tekrar gittim. Ee, Myanmar, Tayland ve Vietnam yaptım bir daha. Ee, daha sonrasında iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında Vietnam'da yaşadım. iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında Covid döneminde People of Banana Island, yani Muz Adası İnsanları isimli bir belgesel üzerine çalıştım. Belgesel Hanoi'nin göbeğinde nudist, yani çıplak yaşayan bir topluluktu ve çok keyifli insanlardı. N F T'ye girişim dediğim gibi Mart iki bin yirmi birde oldu. yirmi dört Mart'ta ilk işimi mintledim borç parayla. Daha doğrusu o ilk eşimden rica minnet bir iki yüz dolar istemiştim. Yani hatta sorum şuydu: ya hayatım N F T diye bir şey var. Kenara atacak son bir iki yüz dolarımız kaldı mı diye girmiştim. Çünkü e, bildiğin gibi hani gatekeeping, e, hep aynı isimlerin ortada dönmesi, hep aynı isimlerin bizim önümüze ısıtılıp ısıtılıp verilmesinden dolayı yeni gelen sanatçılar eğer bir tanıdıkları yoksa büyük problem çekiyor yani fiziksel sanat dünyasında. N F T bunu değiştirdi aslında. Herkese kendini tanıtabilme olanağı verdi. İlk işimi koydum, video işiydi. Essence of Humanity diye bir videoydu. People of Banana Island'dan bir kısa bir kesintiydi o. Tabii ki satılmadı. <laughs> Sonra üç gün sonra e, Navit diye bir arkadaşım yazdı. Şeyden tanışmıştık. Discord'dan falan tanışmıştık. Abi neden fotoğraf atmadın, sen fotoğrafçısın falan demişti. Dedim ki hacı yani atayım da para yok yani. Hani nasıl mintleyeceğim işi? <laughs> Oğlum dedim yani işi mintlemek çünkü o dönemde baya böyle bir hani sıfır bir Ethereum işte atıyorum iki yüz elli dolar, üç yüz dolar falan yani işi mintlemek, satmak falan. Ben iki bin üç bin dolarları gördüm ya mintleme, listleme ücreti. Ondan sonra ikinci işimi koydum. Navid bana borç para gönderdi. Dedi ki bunu kesin koy dedi. Bu bir portreydi. İran'dan çok sevdiğim bir kızın e, portresiydi. Koydum, üç saat sonra ilk teklifimi aldım. yirmi, yirmi yedi Mart'ta. Aynen. yirmi yedi Mart'ta. Yani yirmi yedi Mart olması lazım. İlk teklifimi aldım. Ben aptal gibi ekrana baktım böyle. Mal oldum. Yani yarım Ethereum'da. O zaman Ethereum ne zaman ne kadar? bin altı yüz dolar falandı. İşte bakıyorum böyle. Dedim ki acı dedim ya birisi, yani eşime falan koştum böyle. Dedim birisi şu anda benim fotoğrafıma dedim sekiz yüz dolar verdi dedim yani. Çünkü o zaman kripto mantığıyla düşünmüyorsun. Yani çok fiyata bakıyorsun. Oğlum sekiz yüz dolar falan. sekiz yüz dolar verdi dedim. Öyle o gün başladı benim hikayem. Ondan sonrasında işte bir iki iş daha koydum. İşte koleksiyonerlerim gelmeye başladı. Koleksiyonerler biraz artmaya başladı. Sonrasında dedim ki ya ben hani uzun yıllardır e, bir biriktirdiğim bir arşivim var ve hep kitap yapmak istiyordum. Yani güzel, gerçekten sağlam bir kitap. Kitabın tasarımına başladık Seher diye bir arkadaşımla. O sırada da e, Maker's Place diye bir yere ben kabul aldım. Ee, işte o zaman başvuruluyor. Maker's Place hala gerçi başvurularak giriliyor. Aynen curate edilmiş bir yer. Orada charity satış yaptım. Hayır satışı. beş tane fotoğrafımı oraya yükledim. Dedim ki bunun gelirinin yüzde yetmişini işte Blue Dragon Children Foundation'a bağışlayacağım. Vietnam'daki bir e, kuruluş ve bence çok güzel, önemli işleri vardı. Neyse ben Pranksy ile tanıştım bu sayede. Benim işimi Pranksy oradan satın aldı. Bir tane işimi. Sonra konuşmaya falan başladık. İşte sonra Deni aldı falan. Sonrasında ben iki tane sattım beş işten. Üçü kaldı orada. Dedim neyse hani bir şekilde satılır bunlar falan. Sonrasında ben kitabı bitirdim. Ee, kitabın tasarımını bitirdim, iç dizaynını bitirdim. İşte yazıları yazıldı bilmem ne falan. Ama abi yani ben one of one bir kitap satacağım. Yani bayağı tek baskı, imzalı, edisyonlu falan böyle. Yani çok jilet bir şey yapmak istiyorum. Abi iki bin beş yüz dolar. Kitabın baskısı. Evet, ilk kitap entegrasyonu odur. Ben çünkü N F T'sini aslında proof of ownership olarak verdim. Yani ait şey e, aitlik sertifikası olarak N F T'sini verdim. Birebirini de koleksiyonere göndereceğim yani. Para geldikten sonra tabii parayı alacağım. Diyeceğim ki bende para yok yani. <laughs> O kadar yok. <laughs> Hani yapamam yani.
O kadar da değil daha.
Neyse böyle Twitter'da falan normal dönüyordu. Sohbet muhabbet ediyordum. İşte Twitter'da takılıyoruz falan. İşte ne yaptın, ne ettin, o sen ne yaptın, ben iyiyim falan böyle let's fucking go'lar, işte Wagmi'ler, hani we are gonna do it falan böyle. Herkes coşmuş vaziyette. Zaten herkes herkesi gazlıyor abi.
Sonra Pranksy bir şey yazdı. Ben de altına mention atmıştım. Bir şey satın alıyordu. Göz attım. Sonra birisi yazdı. Dedi ki kitabımı satın alıyor senin dedi. Ben Pranks'e hiç işlerimi şillemem. Yani şillemek dedim hani işi göndermem, iş göndermezdim ona. Hani konuşuyorduk ediyorduk falan ama hani tamamen sanatsal, aynen sanatsal, samimi. İşte bu iş böyle iyi, bu iş şöyle kötü. İşte ondan tavsiye alıyorum, o bana tavsiye veriyor. İşte falan filan, yani normal dostane bir ilişki. Sonra Pranksy yorum attı altına, kitap mı var diye. Sonra şöyle bir şey oldu. Dedim evet, Foundation'da dedim. Mail geldi abi. Çat diye. İşte bid received diye. Pranksy çat diye beş Ethereum bid atmış abi. Bak şaka yapmıyorum sana. Evde bağırıyorum. Bak evde hani resmi olarak bağırdım hacı. Dönüyorum falan böyle evde. Yeah, oh, falan fuck me <laughs> falan diyor. Anladın mı hani? Yes falan diye. Hatta Pranks'e video falan attım. Tabii dans ediyorum falan böyle. Yani abi yani deliriyorum yani. Abi çılgın mısın ya? Yok böyle bir şey çünkü. Neyse. Kitap satıldı falan filan. Sonrasında ben dedim ki People of Banana Island'ı şey yapmak istiyorum. Koymak istiyorum. Bitirdim çünkü çok güvendim bir iş. E, fotoğraflarına çok güveniyorum. Videosuna çok güveniyorum. Çok niş bir e, proje. Hani çok niş bir hikayesi var. İyi dedik. Ondan sonra ben işte People of Banana Island'ın teaser'ını attım. Dedim ki, bu arada ilk defa commercial rights'ları devreden de benim. People of Banana Island'la. Dedim ki bu N F T'ye sahip olan People of Banana Island'ın belgesel videosunun bütün dedim commercial rights'larına sahiptir. Artı dedim isterse original footage'ları da gönderirim. İstediği gibi dedim kesip biçebilir.
Neden böyle bir şey yaptın? Ama
Çünkü yeni bir şey yapmak istedim. Ee, kitabını da dedim göndereceğim. Gene aynı. Kallavi baskı. altmışa altmış full böyle hahnemülle sayfalar falan böyle yani. Abi kitap on beş kilo. Bak böyle.
kitap kendisi emmi.
Tabii canım yeni ahit gibi. <laughs> Yani anladın mı böyle? Ooo diye falan açıyorsun yani.
O
Eldivenler giyiliyor.
İsmi neydi kitabın?
People of Banana Island.
Ha sen direkt öyle.
Neyse onu koydum falan. Bu sırada da biz eşimle Türkiye'ye dönmeye çalışıyoruz. Onu da on Ethereum'a koymuştum. Dedim ya ondan aşağı vermem abi, o kadar da değil falan. Eşimle Türkiye'ye dönmeye çalışıyoruz. Tabii ki maddi sıkıntılarımız var. İşte kenarda biraz para var. Şey mevzusu geçiyor. İşte yetecek mi, yetmeyecek mi, ne yapacağız? Hani soru işareti.
O zaman da tabii çok boktan bir evredeydik, açık konuşayım. Çünkü hani Türkiye'ye geleceğiz ama eşim iş bulabilecek mi? Ben ne kadar daha satış yapabileceğim? Nereye kadar satış yapabileceğim? Ee, ne kadar birbirimizi geçindirebileceğiz? Ne kadar daha, yani Türkiye'nin durumunu da bilmiyorum. Son üç senedir Türkiye'de değildim. Hani arıyorum arkadaşlarım ya nasıl falan dediğim zaman herkes diyor ki abi çok boktan durum, her şey çok pahalı falan. Ha dedim sıçtık yani. Hiç unutmuyorum. üç Ağustos. Dedim ki ya ben cüzdanımda sıfır altı Ethereum gibi bir şey vardı. Ya dedim ben on iki on üç tane kendi kontratımı yapayım. Panoramic Portraits diye ilk defa bir collection düşüreceğim. Dedim ki on iki on üç tanesini mintleyeyim abi. elli tane vardı. E işte satıldıkça, para geldikçe hani diğerlerini de mintlerim diyorum falan. Neyse ben iki Ağustos gecesi on on üç tane mintledim. Sonra yattım. Sabah kalktım. İşte Chris diye bir şeyim var. Designer Chris Wallace. Benim içinde olduğum UltraDAO diye onun founder'ı. Chris yazmış. Abi ne yapıyorsun sen, bunları çabuk mintle falan. Hani çok iyi proje bu. Go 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 falan. Dedim Chris yani mintleyeyim de hacı para yok yani. Hani satılsın mintleyeyim yani. Abi hayatımın değiştiği gün benim üç Ağustos'tur. Bak bütün hayatımın değiştiği gün. Bir anda şöyle bir şey oldu. Chris dedi ki tamam abi dedi, ben bir iki arkadaşıma yazıyorum dedi. Bunu görmeleri lazım falan dedi. Çat dedi, Tropo Farmer satın aldı. Abi o satın alınca çat dedi başkası aldı. Ben de bu arada mintlemeye çalışıyorum. Yani ben de mintlemeye başladım. Bu sırada da cebimize biraz daha para girsin diye eşimle biz baklava yaptık Vietnam'da. Baya tepsi baklava satıyoruz. Çünkü elimizde yufka vardı, Türkiye'den gelmiş. Hani evdeki her şeyi satıyoruz. Yani hani yufkasını baklava yapıp satıyoruz falan artık hani o kadar şey moddayız. Hani ne yapacağımızı bilmiyoruz. Sıçabiliriz moddayız. Eşim çıktı evden. Ben de bilgisayara oturdum. Tekrar başladım işte falan. Abi mintlemeye başladım. Bir tane satış oldu. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Abi bir ara motora bağladım. Yani Metallica konser bileti satıyormuşum gibi hissettim. Yani inanılmaz bir şeydi. Abi işi mintliyorum, satılıyor. Mintliyorum, satılıyor. Mintliyorum, satılıyor. Yani böyle mintlemem, bak mint geçiyor. on saniye sonra iş satılıyor.
Ya birisi üç bin Gwei basmış. üç bin Gwei ne demek biliyor musun? sıfır nokta sekiz sıfır nokta dokuz Ethereum, yani bir Ethereum falan gas fee ödemiş alabilmek için. Abi iş yarım Ethereum. Abi kırk tanesini koydum falan, titriyorum ama. Elim ayağım titriyor. Ya gerçekten titriyor yani, ufak bir şok geçiriyorum. Bu arada ben iş mint diyorum. Secondary sale oluyor. Yani ben yarım Ethereum'dan koyuyorum. Ben yarım Ethereum'a koyarken iki üç Ethereum'dan falan secondary sale'lar dönmeye başladı falan. Yani ben iş mintlerken ikinci satışlar dönmeye başladı. Eşim geldi. Beni gördü. Dedi ki ne oluyor sana? Dedim ki gel. Gel dedim, bir şey göstereceğim sana. Geldim, titriyorum ama. Ne oldu dedi. MetaMask'ı açtım, gösterdim. Dedim bunu görüyor musun dedim. Evet dedi. Artık dedim derin bir nefes alabiliriz. Ben gitti zaten benim orada. Ben bıraktım yani komple. Tabii canım, ben komple bıraktım. Hüngür hüngür ağladım. Yani düşün, on yılı aşkın süredir fotoğraf çekiyorsun. Sonunda gerçekten ilk defa işlerin değerini almaya başlıyor yani. Da eşime söylediğim bir cümle vardı. O zaman benim fotoğraf makinem çok eski bir makineydi. Şey yapamıyordum. Yani vardı makinem, satmıştım falan. İşte maddi durumlardan dolayı falan. İşte başka bir şeye geçmiştim. Oradan başka bir şeye falan. Eşime kurduğum bir cümle vardı. Hayat ben artık bir fotoğraf makinesi alabilir miyim demiştim. Yani, yani çok anlatabiliyor muyum? Çok kilit bir şeydi benim için o yani hani. Neyse biz Türkiye'ye döndük tabii ki, artık benim içimde bir rahatlama hani. Diyorum ki oğlum oh Allah'ım ya Rabbim bir sene tamam, en az bir sene rahatım falan. Hani bak düşün, hala diyorum ya en az bir sene rahatım ama sonrasını bilemeyeceğim falan hani. O moddayım tabii. Ben Ekim'de gittim abi şeye, İran'a, Urumiye'ye. Çektik geldik falan. Ben koleksiyonu hazırladım. Bu arada ilk defa interview satıyor. Bak gene N F T'de kimseye koymadı. Dedim ki abi ben interview koyacağım ya. Herkes dedi ki satmaz abi. Dedim satsın satmasın değil olay. Bu dedim hikayeyi tamamlayacak şey bu. O dayının orada bunun neden olduğunu, kim ne yapmıyor, ne yapmıyor onu söylemesi lazım onların. Çünkü oranın ilk insanın hikayesi bu, benim değil. Bir saat kaldı, yarım saat kaldı falan. Bir yandan da içimden şey dedim, sıçtık satmayacak kesin ya falan hani. O bir hype'tı geçti falan hani, anladın mı?
O tereddüt hep var mı?
E tabii hep her zaman var bende. Yani hangi işi koyarsam koyayım, nereye koyarsam koyayım var. E çünkü bu olmak zorunda abi. Ben oldum dediğin gün sıçtın. Gelişemezsin. Neyse ben listelemeye başladım. Tek tek listeliyorum işte. İşte bir yirmi beş, bir yirmi beş, bir yirmi beş, bir falan atıyorum böyle işte falan. on dakikada benim listeleme işlemim bitti. Sonra bir yandan da arkadaşlarımla konuşuyorum. Ee, benim hani N F T'den tanıştığım falan işte İdil'le, Anıl'la, işte Selay, Beril, işte Duygu falan. Hani bizim bir işte Kubilay falan böyle bir bu, bu tayfayla konuşuyoruz işte. Şöyle olacak, böyle olacak. Abi satar mı satmaz mı falan filan derken on yedi dakikada sold out oldum. yetmiş tane iş abi. Çüt.
Dedim ki inanamıyorum ya. Yani böyle aptal gibi bakıyorum böyle. Yani ekrana bakıyorum falan. Bakıyorum ekrana. Yani dedim olur mu? Olma hani olmamıştır herhalde falan hani. Nisan ayında kendime bir hedef belirlemiştim N F T'de. Belli bir miktar para, belli bir miktar Ethereum. Ve dedim ki Sotheby's'de işim sergilenecek. Ben dedim Sotheby's'de açık arttırmaya çıkacağım aga. Satılsın satılmasın. Ben dedim oraya o ismi koyacağım. Sotheby's Auction Artist yazacağım abi. Sonrasında Pranks yazdı bana. Dedi ki Sotheby's dedi Native Digital diye ikinci N F T koleksiyon drop'unu yapıyor. Açık arttırmasını. Ben senin işini koymak istiyorum oraya dedi. Nasılım biliyor musun? Ya bak böyle mi bak? Ciddi olamazsın diyorum. Ya böyle <laughs> bilgisayar var ve karşıda bakıyorum böyle. Durdum hep dalga geçiyor herhalde falan diyorum. Hani hani kafa buluyor herhalde falan diyorum yani. Çünkü abi Sotheby's yani dünyanın en büyük açık arttırma yerinden, evinden bahsediyorsun. En önemlisi abi Christie, Sotheby's yani bu ikisi üstü yok ki abi. Yani işinin daha üst sergilenebileceği bir yer yok. Yani burada Van Gogh falan sergileniyor. Yani Sotheby's tweet attı abi. Hayatımda bu kadar iyi hissettiğim az noktalardan biri vardır. Yani gerçekten. Çünkü bak abi sanatçıyız, tamam mı? Türkiye'de sanatçı olmak zaten başlı başına büyük bir problem. Yani Türkiye'de neye değer, değer verilmiş ki sanata değer verilsin? Oğlum bilim insanları gidiyor. Bak elle tutulan bir şeyden bahsediyorum. Gerçekten sanatçı çıkamıyor ki oğlum. Gerçekten sanatçı açlık mücadelesinde McDonald's'ta çalışıyor. Niye? Çünkü ay sonunu götürmesi lazım. Şimdi Türkiye'de sanatçı olmanın zorlukları buradayken bir anda ben ismimi Sotheby's'de gördüm. Super Rare'ın ilk işi. Şey yapmak istiyorum dedim. Güzel bir iş olsun. Önemli bir iş olsun. Şimdi madem ki çok önemli bir yere ilk defa işimi yükleyeceğim. Genesis denir buna. Genesis işi de en önemlisidir. Bir platformdaki Genesis işi en önemlisidir. Çünkü o senin doğuşundur o platformda. Dedim ki şöyle bir şey yapacağım abi. Genesis'imin bütün gelirini, bütün gelirini direkt Malala Fund'a. Çünkü Afgan mülteci kampı, oradakiler mülteciler Afganlar. E, Malala, Afgan kadınlara, çocuklara yardım eden çok, yani Malala zaten çok önemli bir isim. Yani Malala'yı şu anda anlatmama gerek yok diye düşünüyorum. Hani herkes, herkesin bilmesi lazım Malala'yı. Dedim ki bütün gelirini oraya koyuyorum abi. dokuz Ethereum'a satıldı iş. Pranks aldı yine.
Çat, Malala falan da gitti. Bir rahatladı içim abi. Bir rahatladı içim. Allah'ım diyorum oh. Yani diyorum evet ben para kazandım. Bak bir senede başıma gelenler. Ben para kazandım. Sanatım değerini buldu. Ben çektiğim fotoğraflarla insanlara yardımcı olabildim. Bundan güzel bir sene geçirilebilir mi? Ama tabii ki mental olarak da çok yoruldum. N F T mental olarak bitiriyor. Yani günün on altı saati, on yedi saati Twitter başındasın. Devamlı bir şeyler, devamlı bir şeyler, devamlı bir uyaran, etkileşim, uyaran oradan buradan, fuck me, let's go falan, işte not gonna make it, we are gonna make it falan. Ara sıra mental, mental breakdown yaşıyorsun abi. Mental olarak böyle çüt diye düşüyorsun falan. Ama güzel de. Daha sonrasından Togo'ya gittim işte voodoo inanışıyla alakalı proje yapmaya. İlk defa Super Rare'da bir collection. Ben, bu arada hala sanırım tek belgeselci benim. Super Rare'da. Hala yok. Bir koleksiyon Super Rare'a ilk defa toplu olarak mintlenecek. İlk defa. Yani böyle bam diye otuz beş parça. Tabii o da benim bir gün sürdü mintlemem. Mintle Allah, mintle, mintle Allah, mintle. Neyse onun yarısı sattı, yarısı hala duruyor. Satılır abi. Önemli bir koleksiyon çünkü yani çok eminim. Herkesin hayatında biri olur, tamam mı? Bak hayatının bir noktasında birisi gelir, hayatını değiştirir, tamam mı? Bir parmak basar, bir şey yapar, el atar, bir şey yapar. Yani benimkinin pranks'i abi. Ha, ben de pranks abi. Geldi ve hayatımı değiştirdi adam. Yani inanılmaz bir şey. Abi N F T'de hiçbir şey şans değil bu arada. Onu söyleyeyim yani. Bugün birinin başarılı olduğunu görüyorsan abi köpek gibi uğraşmıştır. Yani herkes diyor ya şanslıydı o ilk girenlerden. Hayır abi. İlk giren bir sürü sanatçı var ama bir tane X-Copy var. Bir sürü sanatçı girmiş. O önceki dönemlerde. Ama bir tane pak var. Anladın mı? Yani bu şu anda hani ünlü olan ya da tırnak içerisinde influence'ı olan insanların hiçbiri abi şans eseri orada değil. Ya da ben satışlarımı şans eseri yapmadım ya da arkadaşlarım şans eseri yapmadı. Biz orada daha önce geldik diye olmadı. Köpek gibi uğraştık hepimiz. Delicesine uğraştık. Gecemizi gündüzümüze ama ben hatırlamıyorum. Yani ben son bir senedir eşimi gördüm, görmedim. Bu şaka yapmıyorum orada. Yani ben bir senedir eşimi görmüyorum. Yani aynı evde yaşadığımız dönem, bak Ağustos'a kadar aynı evde yaşadık, orada da görmedim. Mesela bak dünya çapında olmasıyla alakalı bir şey anlatayım sana. İsmi lazım değil bir yerden, ismi lazım değil bir organizasyon ve ismi lazım değil bir insan beni tehdit etti. Çünkü ben yaptığı oluşuma karşı çıktım. Dedim ki bu yanlış, bu böyle olmaz. Ben sadece ben karşı çıkmadım tabii ki. Birçok sanatçı arkadaşımız karşı çıktı. Ama ben de telefonla konuşmak istedi. Niyeyse.
Neyse biz konuştuk. Ama dedi bak hani üstü kapalı dedi ki bana. İşte sizi dedi burada kara listeye alırlar dedi Türkiye'de. Türkiye'den bahsediyor. Durdum dedim. Bak dedim Mart'tan beri on on beş tane N F T sergisi oldu. Bir tanesine bile davet edilmedim dedim. Sor bir sikimde mi dedim. Değil. Ama dedim şu anda Venedik Bienali yapılıyor. Venedik Bienalinde ilk N F T sergisine Türkiye'den kim gidiyor dedim. Yani abi global düşünmek lazım. Ve ben şunu öğrendim hacı. Türkiye'de başarısızsan çok başarılı bir insansındır. Çünkü başarılı insanları Türkiye'de gömerler. Çünkü senin o gömenler de neden gömerler biliyor musun? Benim üstüme çıkmasın, aman ben yerimi kaybetmeyeyim diye. Hep aşağılamaya çalışırlar, hep bir yerden vurmaya çalışırlar seni burada. Burası böyle bir ülke, bu coğrafya böyle bir coğrafya, yapacak bir şey yok. Ama globalde öyle değil. N F T'de de öyle değil. O yüzden hani ee, ya N F T benim hayatımı değiştirdi dedim ya. Benle beraber birçok aslında arkadaşımın da hayatını değiştirdi. Birçok sanatçı arkadaşımın da hayatını değiştirdi.